Kardeşlerim, İslam dininin tüm meziyetleri içseldir. Ruhaniyetle ilgilidir. İslam dininin zahiri olan, simgesel olan hiçbir kutsal değeri yoktur. Yani kutsiyet atfedeceği hiçbir şey yoktur. Hristiyanlıkta, Yahudilikte ve diğer felsefi inanç birimlerinde kutsal değerleri zahiridir, şekilseldir, görünürdür. İslam dininin şekilsel boyutta hiçbir kutsal simgesi yoktur, olamaz. Kardeşlerim, kültürel değerleri İslam dini önemsememiştir. Arap kültürünü Peygamber Efendimiz o kültürde yaşadığı halde kesinlikle din adına telkin etmemiştir. Bakınız, Suudi Arabistan'a gidersiniz, mescitlerin, camilerin ve medreselerin e, kültürel e, boyutu farklıdır, mimari tarzı farklıdır. Türkiye'de farklıdır, Mısır'da farklıdır, Pakistan'da farklıdır. Mescit konumu aynıdır fakat şekilsel bir değeri olmadığından dolayı mescitlerde kültürel esintiler, kültürel değerler öne çıkmıştır. Değerli kardeşlerim, Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimizle Ebu Leheb Mekke, Mekke döneminde yan yana oturuyorlardı. Hazreti Ömer Faruk'la belki e, Ümeyye yan yana oturuyorlardı. Aynı şekli kıyafetleri giymişler, aynı kisve, aynı kültür, aynı oturuş tarzları vardı. Fakat Ebu Bekir Sıddık Efendimizin kalbinde iman hakikati, imanı cevher mevcuttu. Ebu Leheb'in kalbinde şirk kokan putperestlik ve inkar mevcuttu. Ömer'ül Faruk Efendimizin kalbinde ilahi değerler mevcuttu. Allah'a iman hakikati orada neş'et etmiş, nevşü nema bulmuştu. Ümeyye'nin kalbinde küfür ve putperestlik vardı. Kardeşlerim, kalbi ve ruhani olan şeyleri asla şekilselleştiremeyiz. İslam dini bunu bizden istemiyor. Bakınız, gidersiniz bir kiliseye, her yerde İsa ve Meryem ana ikonları vardır. Hristiyanlar o şekilsel ikonların içine onların ruhlarını yerleştirmişler. O ikonlara ne yaparlar? Tazim ederler.
Kendilerinin o şekilde affedileceklerini iddia ederler. Gidersiniz felsefi dinlere, yine orada da kendi inanç birimlerinin kutsal azizlerinin ikonları vardır. Onların huzurunda tazim ederler, secde ederler. Kendilerince bir ibadet sistemi geliştirmişlerdir. O şekilde hareket ederler. Kardeşlerim, İslam dininin şekli bir ikonu yoktur. Şekilsel olarak değer vereceği hiçbir şey yoktur. İslam dininde her yaşam tarzı içseldir, ruhani boyutu vardır ve ibadi konumda bir değeri vardır. Kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam Arap kültürünü hiçbir kavme dayatmamıştır. Ancak Arap kültürü ile Arap milliyetçiliği yapanlar Müslümanlara sanki Arap kültürünün hayatın bir parçasıymış gibi göstererek ve Peygamber Efendimizin sünneti imiş göstererek insanları bir çeşit kültürel bağımlılık haline getiriyorlar. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin ruhani hayatı önemlidir. Elbette ki cismani varlığı da önemlidir. Fakat Peygamber Efendimiz cismani varlığı ile kültürü bütünleştirmemiş. O mevcut olduğu, yani bulunduğu kültür içinde yaşamış, bulunduğu kültürün tarzını kendine giyim kuşam tarzı edinmiş, oturmasını ve yemesini aynı şekilde kendine e, hayat tarzı edinmişti. Elbette ki Peygamber Efendimiz Arap kültürü içinde büyürken, yaşarken, onlara hitap ederken başka bir kültürle bütünleşemezdi. Kardeşlerim, İslam dinindeki ruhani içerik ve ruhani içsellik imani hakikattır. İman odur. Eğer bir mümin kendini şekilsel bakımdan bir Arap'a benzeterek Müslüman olduğunu iddia ederse ona ya güleceksin ya ağlayacaksın. Başka derslerimizde de açıkladık. Lawrence ismindeki bir İngiliz ajanı yıllarca Arap kültürüyle kendini bezetmiş, dini biraz öğrenmiş, Arapçayı tam öğrenerek Arapların içine giriyor ve Arapları din adına, bakınız, Din adına Osmanlı İmparatorluğu'na karşı kışkırtıyor ve Osmanlı'yı parça parça eden kişilerden birisi o olacak ki İngiltere'ye döndüğünde hem bakanlık verilmiş kendisine hem de büyük ödüller verilmiştir. Düklük nişanı verilmiştir. Kardeşlerim, kendisini, kendinizi Arap kıyafetlerinin içinde mutlu hissedebilirsiniz. Eğer gönlünüzde imanı cevher yoksa, ahlaki değerleriniz beş para etmiyorsa siz sadece Araplara benzemiş olursunuz. Peygamber Efendimiz nübüvvet esnasında Mekke döneminde İslam Müslümanlara özgü bir kıyafet tarzı geliştirmedi. Yani ey Müslümanlar, siz bugünden sonra şu kıyafetle gezeceksiniz demedi. Bir toplumda kendi oturduğu zaman Mekke döneminde Müslümanlarla e, putperestler ve müşrikler aynı yerde oturuyorlar, aynı sohbeti ediyorlar, konuşmaları, komşulukları vardı. Eğer Peygamber Efendimizin isteseydi, Peygamber Efendimiz isteseydi derdi ki, ey müminler, siz kendinizi şu hususlarda müşriklerden ayırt etmelisiniz. Onlar sarıklarını şöyle sarıyorlar, siz böyle sarmalısınız. Onlar cübbelerini, entarilerini şöyle giyiyorlar, siz böyle. Öyle bir şey Peygamber Efendimiz öyle bir iddiada bulunmadı. Çünkü İslam dininin gerçek manada içselliği ruhaniyettir. Aidiyettir. Allah'a ait olma hissiyatıdır. Kur'an'ı idrak etme hissiyatıdır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'la bütün bir hayat yaşama hissiyatıdır. İslami değerlerin içselliği. Kur'an'ı kendine ruhani manada önder ve hayat tarzı kabul eden müminin kalbi iman nuru ile beraber nevşü nema bulur, huzur bulur. İsterse yüz kat sarık sarsa ve on kat cübbe giyse, cübbelesinin e, efendim e, kanatları yerlerden sürülse bu riyakarlıktan öteye geçemez. İslam dini bir kavim dini değildir ki onlar gibi giyinmek mecburiyetinde kalalım. Kaldı ki Rabbimiz öyle bir giyim kuşama asla, yani insanlara öyle bir giyim kuşamı icbar etmemiştir, mecbur etmemiştir. Bir cahil insan, bizim gibi bir cahil insan başına bir sarık veyahut da başına bir tülbent atıyor, sonra hikayeye başlıyor. Mürşide bakar mısınız? Zuhurat sahibine bakar mısınız? Anlattığı hikayeler İsrailiyat hikayeleri, Kur'an'da, Kur'an ile uzaktan yakından ilgisi olmayan, bağı olmayan, ilahi bir çağrışımı olmayan hikayeler. Kardeşlerim, Müslümanlar ne zaman mutlu olur? Müslümanlar bir kere şu şekil ve şimal bakımından bir kavme benzemeyi bırakıp kendi iç alemiyle bütün yaşarsa, Kur'an'la bütün yaşarsa, Allah'ı idrak ederek yaşarsa, insanı değil Allah'ı idrak ederek yaşarsa Müslümanlar huzurlu olur, mutlu olur. Kur'an'daki emirler derken bakınız, Kur'an'la bütün yaşamak demek duaya sarılıp da efendim çalışmayı ihmal etmek değildir. Kur'an'la bütün yaşamak demek efendim dünya kafirlerin olsun ahiret bize yeter demek değildir. Kur'an'la bütün yaşamak hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, yarın ölecekmiş gibi de ahiret için yaşamayı ihmal etmemektir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam gibi yaşamayı idrak etmek nedir kardeşlerim? Onun hayatiyetini özümsemek. Onun yaşam tarzını kendi bedenimizde ve ruhumuzda içselleştirmek. Peygamber Efendimiz kendisini insanlara telkin etmedi. Allah Azze ve Celle'yi idrak etmelerini istedi. Onu hissetmelerini istedi. Onu kalplerine nakşetmelerini istedi. Bakınız. Hüvellezî enzele sekînete fî kulûbil mü'minîne liyezdâdû îmânen ma'a îmânihim. O müminler ki, o Allah ki müminlerin kalbine enzele sekinete, manevi huzur indirir. Mutluluk indirir. Kur'an'ın nurunu onların kalbine indirir. Niçin? Liyezdâdû îmânen ma'a îmânihim. Müminlerin imanları ziyadeleştikçe ziyadeleşsin. Nurlandıkça nurlansın. Nurlandıkça müminler huzur bulsun. Kardeşlerim, beş vakit namazın farz olması gibi müminlerin bilim ve teknolojik verilerde de üstte olmaları gerekir. Yoksa biz dua ettik. Biz efendim sınır kapılarında dualar ettik. Kesinlikle bizden içeri düşman giremez demek bir gaflettir. Düşman ancak senin güçlü silahlı kuvvetlerinden korktuğundan dolayı giremez. El Fatiha.